Merhaba, Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz bazlama ekmeği yapımı. Sizler de yumuşacık bazlamalar yapmak isterseniz videomu izleyerek kendinize sabah kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Akşamdan hamurunu yoğurup buzdolabında hazırlayıp sabah kalkınca sıcacık bazlamalar pişirebilirsiniz. Bazlamalar için gerekli olan malzemeler 500 gram un, birer su bardağı ılık su ve süt, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket maya ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Yoğurma kasemize maya, şeker, su, süt ve sıvı yağı ilave ediyoruz. Ve bu malzemeleri elimizle öncelikle bir karıştırıyoruz. Ardından da içine unumuzu azar azar ilave ediyoruz tuz ilavesiyle birlikte. Bazlama hazırlarken hamurunu yumuşak tutmamız gerekiyor. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlamalıyız. Bu yüzden de ununu eklerken kontrollü bir şekilde eklemeliyiz. Ben bu ölçülerde toplamda 500 gram un kullandım. Şu anda gördüğünüz gibi hamur ele yapışan bir kıvamda. Son kalan unu da içine döküyorum. Ve tezgaha alıyorum daha rahat yoğurmak için. Biraz un serpiyorum tezgaha. Ve hamuru orada daha güzel bir şekilde son aşama olarak yoğuruyorum. Hamurunuzu ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olacaktır. Sizler de bu aşamada bir 5 dakika kadar hamurunuzu yoğurun. Bazlama hamurum artık hazır. Size de son aşamasını, son halini göstermek istedim. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak, güzel bir hamur oldu. Hafif ele yapışan. Sizler de bu şekilde hamurunuzu hazırlayıp mayalanmaya bırakabilirsiniz üzerini kapatıp. Ben bu şekilde yaklaşık olarak 1 saat mayalanması için beklettim. Gördüğünüz gibi bazlama hamurum mayalandı. 2 katına çıktı. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Tezgaha alıyorum biraz un serpip hamurumu. Orada tekrardan bir havasını alıyorum, yoğuruyorum. Daha sonra da istediğiniz boyutlarda bezelere bölebilirsiniz. Hamuru yoğururken üzerine çok fazla un serpmeden hafif un koyarak yoğurabilirsiniz. Hamuru sertleştirmeyelim. Çünkü çok güzel bir kıvamı var. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Az un ilavesiyle şekil verebilirsiniz. Ben 8 parçaya böldüm. Yaklaşık olarak portakal büyüklüğünde 8 adet beze elde ettim. Sizler daha küçük ya da daha büyük hazırlayabilirsiniz. Bezeleri hafif unlayarak yuvarladım elimle.
Yuvarlak bezeler oluşturdum. Hamuru hazırlarken, elimizle yoğururken dikkatli bir şekilde ununu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlamalıyız. Eğer çok sert bir hamur olursa bazlamalarınız güzel olmaz, kabarmaz ve hiç de yumuşak olmaz. O yüzden hamurunu hazırlarken dikkatli olmalıyız. Sizler için de fikir olsun. Ben bu tarz hamurlarda unlarken bezeleri çay süzgeci kullanıyorum. Böylelikle çok fazla da un kullanmamış oluyorum. Azar azar üzerlerine kullanacağım kadar un serpiyorum çay süzgeciyle. Daha pratik oluyor. Bazlamalar için bezelerimin hepsi hazır. Gördüğünüz gibi elimle yuvarladım hepsini, hazırladım. İlk hazırlamış olduğum bezeden başlıyorum açmak için. Üzerine hafif un serpiyorum ve bir merdane yardımıyla açıyorum. Üzerine çok bastırmadan ve hamuru çok fazla inciltmeden açmamız gerekiyor. Orta kalınlıkta hamuru açıp bazlama bezemizi hazırlamış oluyoruz bu şekilde. Bezeleri tek tek açtıktan sonra hemen pişirmiyorum ben. Tezgaha biraz un serpiyorum ve açmış olduğum bezeleri orada bekletiyorum. Üzerini de örtüyorum tabii. Bu aşamada orada da hamurlar biraz mayalanmış oluyor ve pişerken daha güzel kabarıp yumuşacık oluyorlar. Siz de bezelerin hepsini açtıktan sonra bir kenarda bekletin, üzerini kapatıp daha sonra pişirmeye başlayın sırasıyla. Bu şekilde hazırlarsanız daha iyi olacaktır. Hem de hamurlarımız tekrardan mayalanmış olur.
Hazırlamış olduğum bazlama hamuru o kadar güzel ki yumuşacık. Merdaneyi üzerine koymamla birlikte hemen hamur açılıyor. Tabii inceltebildiğim kadar incelebilir aslında ama bazlama yaptığım için ince olmaması gerekiyor. Orta kalınlıkta açmalıyız. Hafif pofuduk kalmalı. Bazlama bezelerimin hepsini açtım. Hepsi bir kenarda beklerken ilk açtığımdan başlıyorum pişirmeye. En mayalanmış o oluyor çünkü. Teflon bir tavada pişiriyorum. Orta ateşte bazlamamı alıyorum içine ve arada sırada çevirerek pişiriyorum. Sizler de dikkatli bir şekilde çok fazla yakmadan orta ateşte bazlamaları pişirebilirsiniz. Bazlamalar pişerken çok kısa bir sürede pişiyor. Hemen kabarmaya başladığında hamurunuz arkasını çevirip diğer yüzünü de pişirebilirsiniz. Birkaç defa hamuru çevirerek bu şekilde pişirirseniz daha iyi olur. Bazlamalar ocakta pişerken kameranın azizliğine uğramışım. Hepsini çekmiştim fakat kamera kapanmış, fark etmedim ben de. O yüzden sadece ikisini size gösterebiliyorum. Yoksa çok güzel kabardılar hepsi pişerken. Çok güzel piştiler fakat elimde sadece bu ikisi kalmış maalesef.
Tüm bazlamaları pişirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, harika oldular hepsi. Ve kısa bir sürede hazırladım. Pratik ve güzel bir tarif. Size göstermek istedim ne kadar yumuşak olduğunu elimle. İsterseniz bu hamuru akşamdan yoğurup buzdolabınıza kaldırın. Ertesi gün sabah kahvaltınıza pişirin. Ya da benim gibi hazırladıktan sonra bu şekilde difrize kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartın, ısıtın, aynı tazeliğini koruyacaktır. Mutlaka bu yumuşacık bazlama tarifini denemenizi tavsiye ederim. Eğer halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.